Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte videonuza hani arkadaşlar kapak fotoğrafında küçük bir resim oluyor arkadaşlar. Onu nasıl koyacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce YouTube kanalınız varsa arkadaşlar YT Studio da vardır. Şöyle gördüğünüz gibi burada işte YouTube analizleriniz falan oluyor arkadaşlar. Mesela burada abone sayınız, izlemeleriniz falan yazıyor. Burada arkadaşlar son yüklediğiniz videoya tıklıyorsunuz. Mesela benim şu video. Tıklıyorum buna. Açılsın arkadaşlar. Mesela tıklıyorum arkadaşlar. Şurada bir tane kalem işareti var arkadaşlar. Şu paylaşım hemen yanında kalem işareti var. Oraya basıyorum. Evet arkadaşlar, burada bir dakika. Küçük resim düzenle diyor. Buraya basıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Burada resimler oluyor ama burada özel küçük resim yazıyor. Oraya tıklıyoruz. Dosyalar diyoruz. Evet arkadaşlar, galerimizdeki istediğimiz resmi koyabiliyoruz arkadaşlar. Yani burada istediğiniz resmi koyabilirsiniz. Mesela ben şunu koyayım mesela. Bir dakika gelsin. Mesela ben şunu koyayım. Gördüğünüz gibi seçe tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve sonra kaydet tıklıyorsunuz, oluyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Göstermek istedim. Evet arkadaşlar, bu kadar. Arkadaşlar bu arada videoma abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Size bir tane kanal tanıtacağım. Adı arkadaşlar Alper Memiş. Açıklamalar kısmını koyarım arkadaşlar linkine. Kendisi de zaten yorumlara yazacak arkadaşlar kendi kanalını. Onun da abone olursanız sevinirim. Neyse arkadaşlar, bugün de videomda bu kadar da. Daha çok böyle bilgilendirme videolarının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videomu beğenip abone olmayı unutmayın. 30-40 izlensin yeter arkadaşlar. Hepinizi seviyorum, bay bay.